Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber online kafa topu oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız lütfen video like atmayı unutmayın. Video like atarsanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp video like atmayı unutmayın. Bugün online kafa topu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün başımıza ne gibi durumlar gelecek. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, hemen Fantastik Ligimize girelim arkadaşlar. Umarım dediğim gibi çok güzel maçlar olur arkadaşlar. Birkaç video denememde video çıkmadı ama umarım bu sefer videoyu çıkartırız arkadaşlar yani. Çok güzel video şeyler olması dileğiyle arkadaşlar. Maçlar yapmak dileğiyle yani. Alp Gamer diye bir eğer kardeşim videoyu izliyorsan sana da selam olsun arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımız 20 aboneye açtı. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar destekleriniz için. Şimdi abi uf evet şu an hazırlandık arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Neler olacak ve evet. Biraz sakin bir maç olacak arkadaşlar. Agresif oynamayacağım. Ve gol yedik arkadaşlar. Sıkıntı yok abi. Ben gol atmasını bilirim derken bir golümü daha atarım abi. Şu an 140 saniye var ve şu an durum 1-1 arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Çok güzel kurtardım. Bakalım ne olacak ve işte bu. 2-1 oldu arkadaşlar şu an durum. Çok güzel abi. Evet sen topu dondurursun. Ben de klon kalecimi açarım abi. Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika gençler. Ananı of be, zıplayamadık gençler, kusura bakmayın. Evet. Şimdi gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Olmadı. Olmadı. Evet gençler olmadı. Hadi hadi hadi. Neyse büyük kalemi açmadım. Çünkü gol olmayabilirdi arkadaşlar. Evet şimdi kalemizden biraz açalım ki sarı kart yemeyelim arkadaşlar. Hop. Biraz dediğim gibi savunmalı oynuyorum arkadaşlar. Çok risk almayacağım yani. Evet. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Yani güzel geçiyor maçlarımız. Bir önceki dediğim gibi bir önce bayağı bir video çekme denemesinde bulundum arkadaşlar ama hiçbir olmadı. Umarım bu sefer olur yani. Çünkü arkadaşlar diğerlerinde bayağı bir yenildim. O videoları atmama kararı aldım derken 3-2 şu an maç şu an bizim lehimizde arkadaşlar. Büyük kalemi açtım. Bir dakika. Büyük kale açma lütfen, açma. Ve işte bu abi. 4-2 şu an durum arkadaşlar. Şu an durum 4-2. Abi çok büyük bir hata yaptım. Bu hatayı her zaman yapıyorum. Hadi. Bam. Evet. O zaman gol olacaktı. Açmam gerek yoktu ama yine de açtım gençler. Evet. Kaleden dediğim gibi çok ayrıdan güzel bir oyun geçirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok canım sıkıyor kaybedince. Artık kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. 5-4 şu an durum. Bakalım ne olacak.
Abi onu açma, açma onu. 5-5 şu an durum. Saçma hatalarım yüzünden adam şu an beraberliğe yakaladı. Yoksa bu adam oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Yani bunu size söyleyeyim. Hatta yenilebiliriz yani. Ben size bunu da söylüyorum şimdiden. Ve 6-5 şu an durum arkadaşlar. Yenebiliriz derken golümü atarım abi. Ah be, zıplayamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar şu an YouTube kanalımız çok güzel gidiyor yani. Şu an aşağı yukarı 200 görüntüleme ne var? Abi ben konuşmayacağım ya. Bir dakika gençler. Aynen 200 görüntüleme oldu YouTube kanalımız. Bir dakika. İşte bu. İşte bu. 7-7 şu an durum. 7-7 şu an durum. Ah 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 ah. Olmaz abi. Olamaz abi. Abi ya ben bu adama kaybedebilirim gençler. Sıkıntı yok. Evet, maalesef yenildik arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz eğlence için oynuyoruz. Fakat iyi oynasak tabii çok da güzel olur yani. Şu an oyun niye takıldı abi bilmiyorum arkadaşlar. Şu an galiba internetten dolayı oyunda bir sıkıntı oldu. Oyun şu an takıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza dilerseniz hemen geçelim. Videomuzun kısa olmasını istemiyorum. Hemen Fantastic Ligi'ne bir maça daha girelim. Bir an ara oyundan attı çünkü kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen Fantastic Ligi'ndeki maçımıza tekrardan devam edelim. Evet abi, sıkıntı yok. Mert FF diye bir adam var. Eğer kardeşim videoyu izliyorsan sana da buradan selam olsun diyelim arkadaşlar. Ve büyük kafa, büyük kale ve klon kaleci özel seçeneklerimizi aldık arkadaşlar. Ve maçımızı şu an hazırız gençler. Maçımız başlasın abi. Şimdi evet. Bu arada kendime yeni tablet alıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. YouTube kanalım için yeni tablet alıyorum. Sizlere daha kaliteli videolar çıkarabilmek için yeni tablet alacağım. Samsung Galaxy Tab A alacağım arkadaşlar. Araştırmalarıma göre yani benim işimi görecek bir tablet. Hem de güzel yani bir tablet arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Hem de fiyatı çok uygun. 600 lira arkadaşlar fiyatı. Evet evet, çok güzel abi, çok güzel. Evet, çok güzel. Biraz kaleden açılalım. Evet, çok güzel. Evet. Bam, işte bu. 1-0 şu an durum. Evet. Bir zıpladı. Evet. İşte bu. 2-0 arkadaşlar şu an durum. Ah. Bakalım şu an ne olacak arkadaşlar. Çok güzel gidiyor maçlarımız. Evet. Bu arada arkadaşlar online kafa topunun turnuva düzenlemeyi düşünüyorum. Katılmak istiyorsanız bu videoya like atın yani veya da yorumlara yazın yani, istiyorsanız istiyorum yazın. Benim öyle bir düşüncem var. Turnuva yapmak istiyorum arkadaşlar. Gol atmadık. Şu an durum hala 2-1 arkadaşlar ama biz şu an daha avantajlıyız. Hatta şu an eşit sayılabiliriz arkadaşlar. Derken şu an eşitiz arkadaşlar. Evet. Bakalım ne olacak, ne olacak? Oh be, oh be.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Çok güzel bir maç oluyor abi. Böyle oynayanları seviyorum ya. Ah be, ah be. 3-2 oldu şu an durum. Geçen bir kere zıpla, hadi vuracağım ona. Bir kere daha zıpla. Evet, bunu alalım. Olmadı. Olmadı. Büyük kale açmadı. Açmazdı zaten. Açma lan namussuz lan namussuz abi. Böyle bir oynama şekli yok arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi bu videoları atmak zorundayım. Çünkü sizi videosu bırakmak istemiyorum. Evet. Evet. Abi iyi, böyle bir şey yok ya. Böyle ben çıkarım abi. Evet arkadaşlar. Kötü bir video.